Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta arkadaşımla oyun oynayacağız. Kanka gel. Gel.
Evet.
Parkur oyunu, iki kişilik.
İki kişilik oluyor ama oradan gidilmiyor kanka. Oradan gidilmiyor.
Oradan gidilmiyor mu? Lan nereden gidiliyor?
Bu oyunu arkadaşlarınıza güvenmeyin adı başlığı altında görmüş olabilirsiniz. Ben Abdullah. Bir tane daha YouTuber'ım. Tabii bir videom var. Onun dışında sorun yok.
Gelsene lan.
Buradan.
Gel buraya.
Devam. Deli biri olarak kenardan zıplaya zıplaya uçarak da gidebilirdik ama çok sıradan bir insanız. O yüzden çık.
Buradan mı çıkacağız?
Şey oldu ha. Ne oldu? Kırılınca babam
Gel. Çok çok dikkat
Beni takip et sen kanka.
hani o şey var ya
edelim.
Aşağı düş. Aşağı düşme.
Aşağı düşüyorum.
kırılıyor.
Tamam, çek beni, çek beni.
Onu yap.
Tamam, hayır.
Gerçek.
Çek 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 çek. Ağla.
Tekme yok ki. Sen fizik motoruna bağlı. Yani fizik motoruna güvenmeyeceksin bu oyunda ama.
Ha, tamam böyle.
Çık. Yes.
Tamam gel. Ağla.
Dikkat et.
Ya gene düştüm. Oha, en üste çıktım Apo. Gel.
Uçtum. Teşekkürler de aşağı indim. Düşmemeye çalış bak. Düşersen ben de düşebilirim.
Hatta bir tane ayarladım.
Özellikle de ince yerlerde. Hop gel gel gel.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Kaç metre spawn point geliyor?
Gidebiliyorum. Aşağı düştüm.
Geri dönmeli
Gel gel gel.
100 metre.
önce geri dönmeli
Hayır. Ne yapıyor? Ne oluyor?
Yere indim.
<laughs> Uçuyoruz.
Kanka ben aşağı
Uçuyoruz.
önce sadece böyle böyle geldi.
düştüğüm için sen de aşağı düştün. Öyle bir sorun var oyunda.
Oha, ben bir yere sıkıştım. Ya Apo ya. Valla nasıl bir oynayışım varsa.
Bu oyunda böyle şeyler var. Ama checkpoint alınca rahatlarız, merak etme.
Apo ya, Apo ya.
You got mail.
Ya.
Tamam tamam.
Ne diyor lan bunlar? <laughs>
Vallahi umurumuzda değil. Polisten de umurumuzda değil. İki kişiyiz çünkü. Bizi engelleyemezsin.
Evet.
Çünkü engelleyecek bir sebebin yok. Beni ittirme oğlum. İttirirsen ikimiz de oh, uçuyorum oğlum ya. Çok iyi bir şey.
İttirme var mı lan? Hayır Apo, düşeceğim, dur.
Vardır, vardır da.
Dur, çek Apo. Çek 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 çek. Ya Apo seni çekmeni. Apo burada bir yer var.
Kanka yere yapıştım bile.
Apo bir yere düştü.
Öldüm.
Gel. Tek.
Öldük kanka.
Ha doğru, oradan da.
Ya, nereye gidiyorsun?
Buradan değil mi?
Üçüncü kere aynı şeyi yiyor ya. Ben vallahi seni ayakta alkışlıyorum.
Doğru değil mi ama? Tam ayakta alkışlanmalısın zaten. Zıpla ver, çek, gir, git. Oh, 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 oh. Nasıl yapışmayı başardın lan? Düştün, düştün kanka.
Hayır. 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 Apo.
Allah'ım sana geliyorum. Bu taraftan.
Apo.
Selamünaleyküm. Vallahi. Yer değiş, yer değiş, yer değiş.
Apo buraya gel.
Geliyorum, geliyorum. Biraz bekleyebilir misin kanka? Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Gel. Apo hadi gel. Gelirsin Apo. Apo dur, düşeceğim Apo. Apo bak bu sefer. Apo. Apo.
Oh.
Apo.
Kanka ben nasıl yapıştım ya? Aha. Göğsünde hafifletti oyun beni. Zıpla zıpla zıpla.
Hayır. Oh Apo ya.
Çit.
Bir geç.
Oh, çit. <laughs> Oynadığımız oyuna diyeceksin şimdi.
Apo ya. Yapsam yapamıyorum.
Bari ilk checkpoint'e ulaşalım.
Bence de ya.
İlk checkpoint'e ulaşınca video biter.
Aa!
Hadi. Bu sefer ben düşmedim.
Hayır. Çek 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 çek. Bırak ben bir kalkayım.
Çekiyorum. Suya düşmedin değil mi?
Düşmedim düşmedim. Geldim. Bekle bekle bekle.
Seni yoyo gibi oynattı.
Ah geldim. Hah. Gel gidelim.
Seni yoyo gibi kafamdan çıktım lan.
Gel.
Dikkat et, yoyo gibi oynatabiliyoruz birbirimizi. Bu sefer burada dikkatli ol. Dikkatli oldum.
Çok dikkatli ya.
Kesinlikle dikkatli oldum.
Ya bir tırmanamadım.
Arkadaş ben niye?
Hadi gel.
Aa, aa, aa.
Hayır. Hayır. Apo bir kalk. <laughs> Apo ya.
Ya. Arkadaşına güvenmeyeceksin işte.
Gel Apo hadi hadi atla atla.
Bu sefer düşmedim.
Atladım. Atladık Apo, atla atla. Yes. Apo buradan mı çıkacağız? Tamam buradan çıkacağız. Nereden? Şöyle yukarı ışıkları takip ediyoruz. Doğru.
Tamam.
Yes. İlk checkpoint mi lan bu?
Kanka. Sen karşı tarafa geç. Çarpı çarp. Hayır, sen diğer çarpıya geç. Zıpla dediğimde zıpla. Zıpla.
Lan. Geldim anam.
Geçtin mi? Tamam. Lan.
Bekle. Geri geldim.
Tekrar.
1, 2.
Zıpla dediğimde zıpla, tamam mı? Zıpla.
Lan oğlum dur. Tekrar git. Hadi.
3, 2, 1.
1, 2, 1.
Zıpla. Karşıya geçemedik. Ben de yere yapıştım. Dur kanka, ben delice bir yöntem biliyorum.
Ya.
Onu yapalım mı?
Nasıl bir yöntem? Gel tekrar gel.
Çok garip bir yöntem ama kullanışlı.
Galiba ben öne atacağım, sen zıplayarak tekrar geleceksin. 1.
Hayır, sen zıplayacaksın, ben. Ben zıplayacağım, ardından hemen sen zıplayacaksın. Veya nasıl oluyorsa artık.
Hadi. 1, 2, 3.
Video izlemeye üşeniyorum.
Ya.
Geçti mi?
Ben geçemedim.
Ya benim yöntemi kullanak ya.
Tamam gel. Nasıl?
Aşağı düşüyorum.
Nasıl aşağı düştüm? Geliyor. Oha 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 oha. Apo ne oluyor? Apo Apo öyle aşağıya geldik. <gasps> Apo hayır. Apo dur dur dur. Apo Apo Apo.
Nereye geldik lan?
Lan oğlum oyunun çok ilerisine gittik. Gel gel. <laughs> Apo bizim şansımız var ya çok iyi ya.
Şaka mı ama buradan geçilmiyor.
Gel gel tepeden gideceğiz galiba. Aa burada cadı var. Tıkladım. Hey ya benim güzel evime hoş geldin.
Konuşalım.
Seni buraya getiren ya.
Ya benim neden evim bu kadar farklı? İşte bu yüzden çalışırken diğer kasabalılar rahatsız etmiyor.
Sen kimsin?
Güle güle. Hadi görüşürüz.
Kapatayım bunu.
Tamam, diğer yoldan deneyelim.
Lan bekle bu şunun kapısını. Hangi yol?
Kapısını kapatma.
Hayır. Hayır. Apo ne yapıyorsun? Apo sudan suya daldım.
Biz ne yaşıyoruz?
Apo öldüm.
Oh, boğuluyoruz. Biz niye bu oyunu başaramıyoruz? 10 dakika oldu mu kanka?
Aman abi bekle.
Kanka beklesene, bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Devam. Gel.
Kaç dakika geçmiş?
Kaç dakika? Hiç hatırlamıyorum ya. Neyse devam et sen.
Oh!
Ya Apo. Bu ne lan?
Benim diğer yöntemi kullanak mı kanka?
Ha.
Delice dediğim. Aşağı düşmeden.
Ay.
Aşağı düşmeden.
Aa.
Aşağı düşmeden.
Düştüm ya.
Aşağı düşmeden.
Gel.
Şuraya kanka. Şuraya.
Ne yapalım?
Dur kanka, benim delice yöntemi kullanayım. Üstüme çık. Dur tamam, buraya gel. Kafama çık. Zıpla. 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 Sadece zıpla.
Olmuyor. Şuna.
Nasıl ya? Hep oluyordu bu yöntem.
Peki bir tekrar deneyeyim.
Doğru zamanda zıplamamız. Ben yukarı çıkayım kanka.
Bekle, ben şurap oldum. Tekrar gel. Sen benim üzerime çık.
Bir saniye. Buradan çıkamayız kanka. Dur, dur. Bariyer koymuş oyun yapımcısı. Ben kafana çıkacağım bu sefer.
Lan oğlum olmadı. Bekle, az önce oluyordu galiba.
Kanka bu
Olmayacak kanka, gel işte.
delici yöntemleri çalışmadı.
Bu yüzden arkadaşına güvenmemeliyiz işte. Çok sıkıntılı. Şunu.
Aynen. Bu arada bu ismi bir tane başka bir kanal başlığından aldım.
Aa!
Başka bir kanalın çektiği videosundan ismi aldım. Yani başlığından.
Hadi devam. Hadi green kedi, yeşil kedi. Anam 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 anam. Ay Allahu Ekber.
Bu sefer ikimiz aynı anda aşağı düştük bu arada.
Hadi ya, ilk spawn point'e varalım.
100 metre yukarıya yani.
Evet. Nasıl lan? 100 metrede mi?
Oğlum çerezlik ya, çerezlik nasıl başaramıyoruz ya? Oyunu tost makinesinde kaşar basıp kaşar gibi uzatacağım ya.
Hayır Apo. Apo çık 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 çık.
Götüm
Apo tekrar çekemem lazım. Hayır Apo ya. Apo ya. Apo ya. Apo. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun Apo ya? <laughs> Ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır.
Ulan sen neredesin asıl?
Ölüyorum, ölüyorum.
Apo aynı köye tekrar geldim.
Aha! Yine kasabaya geldik.
Gel galiba buradan bir yerden.
Bu sefer buraya gideceğiz.
Gel gel buradan.
Hadi şu delikten girelim.
Gidemiyormuş.
Girilmiyor. Öyleyse yukarı çıkalım. Çünkü amaç yukarı çıkmak.
Bekle bir etrafa bak şöyle bir.
Neyine bakacağız kanka?
Hayır dur aşağı düştüm.
Biz buradan
Çek beni, çek beni. Çık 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 çık. Tamam tamam. Geldim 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 geldim. Geldim oğlum.
Şelaleden aşağı atladın ya.
Hayır hayır.
Gel.
Tamam. Bak bu alttan geliyor. Gel gel buldum buldum. Buldum gel. Gel çaprazdan gideceğiz. Şuradan.
Kanka orası cadının evi.
Hayır burada bir yer daha var. Oğlum galiba burası bir yere çıkmıyor lan.
Allah aşkına. Aşağı düştüm zaten.
Gel ya aşağıda. Ama oğlum dünya dışına çıktım lan. Eksi. Oğlum eksilere indim lan. Artık eksi 100 metreye indim.
Çık çık çık.
Hayır. Apo tek başımıza gidebiliyoruz mu lan?
Tamam çıktım. Hayır, polis engelliyor.
Ha, sen geldin. Bekle. Gel o zaman.
İnşallah 10 dakikadan uzun olmamıştır. Uzun olmuştur zaten de.
Hayır.
Bak.
Hıyar. Ho. Oh. Dur lan. Galiba o kasabaya bir gidiş var ve o gidiş önemsiz bir gidiş. Gel gel.
Evet.
Şelalenin yanı tarafında bir. Apo çek beni.
Nasıl çekeyim?
Abo yerde. Apo dur ne yapıyorsun Apo? Ay.
Oğlum oyun kendisi oynuyor şu an. Aşağı düşeceğiz.
Apo gideceğim. Gel Apo. Apo kalk.
Aha başardık. Burası kanka kasabaya giden yol.
Bence şu yol.
Sen de kasabayı ne çok seviyormuşsun ya.
Bak buradaki yol.
Burası bir değişik lan.
Hadi söylüyorum. Sen kasabayı sevdin mi?
Eh. Lan! Oğlum bu çocuk ne yapıyor burada? Annem daha fazla şekerleme için herhangi bir tik taklit etmeyecek.
Baba Kırmızıyla onun kırmızısına bulaşmayalım yeter. Biraz yüzelim ya. Yeter.
O biraz yüzelim dedin de böyle yüzmek mi olurmuş Apo? Ya Apo ya, bence burada bitirelim ya.
Neyse.
Varamadık.
Tamam. Beceriksiziz.
Arkadaşlar burada bitirdik. Size öğrettiğim arkadaşınıza güvenmeyin, hem de böyle bir tipli olanla. Tabii ki de böyle bir tipli olan arkadaşınıza inanın. Bak bu arkadaşa inanmayın.
Aa, avatarım bitmedi.
Ya avatarım bitmedi diyor.
Robux'um yok.
Bakın görüyor musunuz? Ve avatarımı bitirdim. Bak 0 Robux arkadaşlar. Ama bu
Oğlum benim avatar Robux'lu.
avatar Robux'lu. Bu gidiyor. Kaçak alıyor Robux'u. Kaçak. Kaçak Robux alıyor bana.
Bloxburg. Bloxburg.
Var ya, bunu Roblox'u şikayet edeceğim.
Bloxburg %100 çalışıyor.
Ne?
Bloxburg %100 çalışıyor. Bloxburg.
Çalışıyor mu?
Evet. Bloxburg'dan şey aldım.
He.
Hadi bir kere uçmayı deneyelim.
Hadi.
Zıplaya zıplaya.
Ben biliyorum onu. Bekle, Apo olmuştu. Tekrar deneyelim. Apo bir yerinde dur. Hadi zıpla.
Uçuyor lan.
Hadi lan olacak. Oy oldu lan.
Aa, uçuyor.
Sakın bırakma dedik. Allah'tan. <laughs>
Kanka hayır.
Aa, boğuluyorum, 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 boğuluyorum. Oğlum ne yaptın?
Go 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 go.
<laughs> Aa, duvara yapıştım. Apo gel şuraya. Tamam Apo gel, burada bitirelim Apo.
Yeter artık. Bitti
Arkadaşlar bu köpekle bir daha oynamayın arkadaşlar.
Bir keselim.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
İpi keselim.
Bay bay.